Ayrık diş nedir? Diastema nedir? İki diş arasında istenmeyen bir boşluğun oluşması anlamına gelir. Ayrık diş, doğuştan gelebilen bir sorun olabileceği gibi sonradan oluşan bir problem olarak da karşımıza çıkabilir. Ayrık dişlerin oluşturduğu boşluklar ağzın herhangi bir bölgesinde oluşabilir. Ancak ön dişlerde boşluk oluştuğu zaman çok daha göze batar hale gelir. Ayrık diş problemi hem çocuklarda hem de yetişkinlerde meydana gelebilecek bir sorundur. Çocuklarda ayrık diş çoğunlukla süt dişleri döküldüğünde ve yerlerine kalıcı dişler geldiğinde meydana gelmektedir. Bazı insanlarda ayrık dişler çene ebatları ve diş boyutları ile alakalıdır. Eğer dişleriniz çene kemiğiniz için fazla küçük ise ister istemez aralarında boşluklar oluşabilir. Bunun sonucunda dişler birbirinden uzak lokasyonlarda konumlanır ve ayrık diş problemi meydana gelir. Dişlerinizin ve çene kemiğinizin ebatları ise tamamen genetik olarak belirlenen bir durumdur. Bu yüzden de ayrık dişler kalıtsal bir özellik haline gelebilir. Diastema da denilen ayrık diş sendromu, ön iki dişiniz ve diş eti hattınız arasında meydana gelebilecek aşırı diş eti büyümesi sonucunda da kendini gösterebilir. Bu aşırı büyüme iki ön diş arasında ayrılığa sebep olarak bir boşluğun oluşmasını sağlar. Bazı alışkanlıkların da diastemaya yol açabileceği çeşitli araştırmalar sonucunda kanıtlanmıştır. Baş parmağını gereğinden fazla ve gereğinden uzun zaman boyunca emen çocuklarda ayrık diş sendromu meydana gelebilir. Bu alışkanlık emme hareketinin ön iki dişe fazlasıyla baskı uygulamasına ve bu iki dişin birbirinden ayrı lokasyonlara doğru itilmesine sebebiyet verebilmektedir. Yaşça daha büyük çocuk ve yetişkinlerde ise ayrık diş bozukluğu yanlış yutkunma refleksinden dolayı doğabilir. Normal şartlar altında yutkunma esnasında dil kendini ağzın üst bölgesinde konumlandırmalıdır. Ancak yutkunma refleksi bozukluğu söz konusu olduğunda dil ön iki dişe baskı yapar ve bu baskıda o iki ön diş arasında zaman içerisinde bir boşluk oluşturur. Diş hekimlerinin dil itimi olarak bahsettiği bu süreç ilk etapta zararsız bir refleks olarak gözükse de ayrık diş gibi istenmeyen sonuçları beraberinde getirebilir. Diastemanın oluşabileceği bir diğer durum ise diş eti rahatsızlıklarıdır. Özellikle diş eti enfeksiyonu söz konusu ise meydana gelen şişkinlik sadece diş etlerine değil, aynı zamanda dişlere destek sağlayan diş eti dokusuna da zarar verebilir. Önce ayrık diş belirtileriyle başlayan bu durum zaman içerisinde diş kaybına bile yol açabilir. Özellikle arka bölgedeki diş çekimini takiben çekilen dişin ön ve arkasındaki dişler çekim boşluğuna doğru kayabilir. Eğer eksik dişin yerine protetik tedavi yapılmazsa zaman içerisinde dişlerin arasında boşluklar meydana gelebilir.
Ayrık diş tedavisi için günümüzde başvurabileceğiniz birden fazla yol vardır. Ortodonti diş teli uygulamaları, bonding yöntemi diş renginde bir çeşit dolgu uygulaması, lamine yöntemi incecik porselen ile kapatma. Bu yöntemler kişinin anatomik yapısına, yaşına ve tercihine göre değişmektedir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.